Da bizde efendim. Açtık baktık çantanın içine efendim. Böyle naylon torbalarda beyaz beyaz toz bir şeyler var efendim. Evet efendim. Bekliyoruz efendim. Eğer bizim evimize gelmeye zahmet ederseniz hepsini size teslim edebiliriz efendim. Yarın akşam efendim. Saat kaçta? Sekiz efendim. Sekiz bizim için de münasip efendim. Ha Şadıman Bey. Gelirken bir tane de kamyonet getirmeyi unutmayın lütfen efendim. Niçin mi? Çetenize ait naaşı muhteremleri götürebilmeniz için efendim. İyi günler efendim.
Umarım ne yaptığınızı biliyorsunuzdur inşallah.
Biliyorum Arif, biliyorum. Hem evde bir sürü cesetle yaşamak istemiyorum diyen ben sen değil miydin?
Başımız daha fazla belaya girmesin de.
Efendim bundan hala dert mi olur? Evimizde çeşitli muhtelif ve tiplerde tam beş tane ceset var. Bundan hala dert mi olur? Şimdi benim bir yere daha telefon etmem lazım. Alo?
Kollar kollarım koptu efendim.
Efendim az sabredin, bu sonuncusuydu. Oh.
Öldüm, bittim abi.
Bu garibanım da ne hayatta ayakta durabildi ne cesetken ayakta durabildi.
Bitti mi?
Oh.
Tamam mı? Bitti mi hepsi?
Bakalım Arif Bey kardeşim. Eroinci muhteremimiz burada. Polis bey burada. Faili meçhuller burada. Vay. Bizim E beşte bulduğumuz gariban da burada. Beş tanesi de burada. Artık mafya bey gelip cesetlerini teslim alabilir.
Peki ya çanta efendim?
Çanta.
Unuttunuz mu onu? Yarı kapısı halinde bırakmıştık.
Bak. Benim gardıroptaki eski çantayı çıkardım. Nasıl? Ona benziyor değil mi?
E, hemen hemen aynısı. E, peki ya içini açıp bakarlarsa?
Baksınlar efendim, aynısından içine koydum.
İçine ne koydunuz?
Naylon torbaların içine karbonat koydum, doldurdum torbayı.
Hayatınla bin yaşa abi. Hazırız yani.
Hah. Geldiler galiba.
Hazırız.
Tamam. Hiç heyecanlı değilim. Bayram ediyorum. Cesetlerden kurtulacağız.
Sen sakin ol yeter. Buyurun efendim.
Kimmiş efendim?
Bir ceset daha geliyor.
Kimmiş efendim gelen?
Buyurun efendim. Buyursunlar efendim. Var mı bende?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hani mallarımız nerede?
Buradalar efendim. Daha var mı?
Ah!
Aa, elektrikler kesildi.
Tamam.
Üstüme iyilik sağlık.
Bir dakika abi, bir dakika, burada bir fener vardı. Faturayı yatırmadın mı acaba?
Sen yatırmayacak mıydın?
Al fener.
Hani babalık bizim mallar nerede?
Ha. Bak. Aa, şu baştaki cımbız olan değil mi?
Bak nasıl da kurulmuş koltuğa Hasan, görüyor musun?
Bak.
Babasının malı gibi de oturuyor orada bak.
Bak. Aa.
Şenol Bey de burada. Hoş geldiniz efendim.
Bak, diğer cesetlerimiz de burada efendim.
Aa, Şekip abiyle Maksut abi de burada şef. Merhaba abilerim, nasılsınız, iyi misiniz?
Hasan sustur şunu ya. Peki babalık bizim mallar nerede?
Mallar, çanta. Ha.
Çantamız, eroinimiz nerede bakayım?
Buyurun efendim.
Hasan mallara bak, kere gelmeyelim.
Merak etmeyin.
İyice kontrol et ha.
Mallar burada. Babalık doğru söylüyor şef.
Tamam, kaç yılda. Hadi gidelim.
Ya Mafya Bey, ya cesetler, onları almayacak mısınız?
Ha, cesetler mi? Cesetler bizden size hediye olsun.
Bir dakika efendim. Buyurun. Buradaki cesetler sizin çetenize ait değil mi?
Dört tanesi bizim, bir tanesi bizim değil. E ne olmuş?
Rica ederim efendim. Burası ne Zincirlikuyu mezarlığı ne de emanetçi dükkanı. Lütfen cesetlerinizi de alıp öyle gidin.
Hasan, susturun lan şunları.
Allah'ım, bu ceset.